Risale-i Nur'da bazı rumuz mahiyetinden neticeye tesir edecek tabirler var. Tam tabirini kullanmamış, anlaşılacak tarzda ancak rumuz şeklinde tabirler var ki Risale-i Nur'un ana meselelerinden bazılarını teşkil ediyor. Mesela mucizevi manevi kılıç. Süfyan komitesini parçalayıp dağıtacak diyor. Bizim mesleğimizde top, tüfek, silah, tabanca, bıçak bu yok. Biz dahilde niza çıkarmayız. Verilen emir budur. Peki mucizevi manevi kılıçla Süfyan komitesinin yani Kemalizm nasıl dağılacak? Onun söylendiği yerde dikkat edilecek olursa sünnet-i seniyeyi ihya edecek diyor. Sünnet-i seniyeyi ihya edecek. Sünnet-i seniyenin cemiyete tesir eden şekli kıyafettir. Herkes evinde yatarken sağa yatar, elini yıkar yemeğe oturur. İşte otururken, konuşurken, kalkarken Resulullah'a uyar. Bunlar hususidir. Ama cemiyetin rengini, şeklini değiştirecek olan kıyafettir. Onun için ben diyorum ki, benim kendi kanaatim, mucizevi manevi kılınç kıyafettir. Hiçbir engel kalmadı. Bundan sonra herkes İngiliz'i tercih ederek takım elbise giyer. Mecburiyetler hariç. Mecburiyete karışmıyorum. Mecburiyeti olmadığı halde takım elbise giyip bilmem ne yapıp kravat takıp bu İngiliz'in hayatını benimsemektir. Bir kıyafet inkılabı bunun için yapıldı zaten. O halde sen sünnet-i seniyeyi ihya ile muvazzafsın. Risale-i Nur talebeleri Kur'an'ın muhafazasına memur oldukları için farzda, vacipte, sünnetin ittibaında, haramın terkinde riyakar olamaz. Riya girmez diyor.
Bizde riya yok yani. Vazifeliyiz bu işe. Askere verilen elbiseyi giyer. Ne tefahür için ne tevazu için. Öyle verdiler, onu giyiyor. Biz de öyleyiz. Risale-i Nur talebelerin işi bu. O halde yapacak şey ne yapalım? Sünnet-i seniyeyi ihya et. Yani kıyafetini Allah'ın Resulüne benzet, üstada benzet. Göreceksin ki bu mucizevi manevi kılınç olarak Kemalizmi ortadan kaldıracaktır. Benim bu dediğim nurcular, Risale-i Nur talebeleri iyi düşünsün. Müzakere etsinler. Hayalinde bunu canlandırsın. Ne olur, ne nasıl bir iştir ki rejimi götürüyor bir kıyafet? Dikkat etsinler. Üstad Hazretleri ona o işe o kadar ehemmiyet vermiş ki 35 sene ecnebinin kıyafetini giymemek için evden dışarıda çıkmadım diyor. İnzivayı ihtiyar ettim diyor. Kendisi 28 sene diyor, 7 sene daha ilave olduğuna 35 sene. Herhalde boşuna değil. Ve zerre kadar polis karakolunda dahi 3 ay tuttukları halde esir olarak kıyafetini değiştirmedi. Sarığını, cübbesini çıkarmadı, değiştirmedi. Hem de bu kıyafet inkılabının yapıldığı yerde, Kastamonu'da. Bunlar düğüm ve düğme noktasında, yani Risale-i Nur'da mühim yönlendirici tabirlerdir. Problemi halledici tabirlerdir bunlar. İşari, remzi manada. Çünkü bunları açıklamak mümkün değildi o gün için. O gün için böyle bir şey kıyafet inkılabına karşı gelmekte. Takrir-i sükun kanunuyla ya idam ya ağır 30 sene 40 sene hapis. Türkiye'nin şartlarını düşünerek konuşmuştur. Ne yapalım? Sünnet seniye ihya et. Sana hiçbir müşkülatı yok yani. İşçisin, memursun, polisin, askersin, işini bırakma, işini yap. Ama işinin dışında, işine zarar vermeyecek şekilde sünnet seniye kıyafetiyle dolaş. Üstada benze, İngiliz'e benzeme. Üstada benze, İngiliz'e benzeme. Bu kadar basit.
Sual 2. Bu iki kısmın hadiseleri çoktur. Hem çok uzundur. Mesela Halk Partisi Nur talebelerine verdikleri azap ve sıkıntı ve ihanetlerden kendileri dünyada daha ziyade cezasını çektiler. Aynını gördüler. Efendim ne üstad cezasını çektiler derken neyi kastediyor? Şimdi Halk Partisi, yani millet arasında kısaca Cehennem Partisi diyorlar onlara. O parti Türkiye'de ne kadar rezalet, kepazelik, ahlaksızlık, terör varsa hepsinin merkezi Cehennem Partisi'dir. Hepsinin merkezi buradır yani. Yani dağdaki teröristin merkezi oradır. Ahlaksız kadının merkezi oradır. Kumarın merkezi oradır. İçkinin merkezi oradır. Yani orası topyekün bu Anadolu insanın ahlakını bozmak için, hakimiyetini sona erdirmek için İngiliz tarafından, ki İngiliz dünyanın nefs-i emmaresidir, İngiliz tarafından ihdas edilmiş, kurulmuş bir teşkilattır. Normal bir parti hadisesi değildir yani. İslam dinini ortadan kaldırmak için kurulmuş dalalet duvarı bir dindir Halk Partisi. Onun için bunlar her seçimlerde, her yerlerde kaybettikleri zaman sen git onların ciğerinin ne kadar yandığını gör. Zahirde belki fazla görünmez ama ne kadar yandığını gör. Onlar çok büyük azap ve ızdırap içerisindedirler. Hiçbir zaman seçimin namuslarıyla, edepleriyle kazanamamışlardır, kazanamazlar. Hiçbir zaman. Film, fırıldak, alevre, dalevere bir şeyler yapıyorlar. Onun için onlar daimi azap ve ızdırap içindedir. Sual 3. Sonra ehli dünya zayıf bir damarından istifade etti. O şevk zedelendi. Ehli dünya temas etti efendim. Ehli dünyaya temas etti. Efendim Risale-i Nur'da ehli dünya kapsamına kimler girer? Halk partilerin tamamı girer. Öbür partilerin içerisinde de ahlaksızlığa meyli olanlar, paraya meyli olanlar, menfaat için arkadaşını, kardeşini satacak kadar maddeye tapanlar, yani Kemalistler, bir kere Kemalistler ve Halk Partisi tamamı bunlardandır. Tamamı. Hiç eksiği yok yani. Ve bunlar imanlarını zor kurtarırlar. İsterse her dakika Kabe'de namaz kılsın. Bir Halk Partili, bilerek şuurlu olarak Halk Partili ise O adam imanını kurtaramaz. İslam'ın karşısını tercih etmiştir. Çünkü Halk Partisi bir dindir. Halk Partisi normal bir hadise, bir normal parti değildir yani. Ehli dünya dedi mi Kemalist, yani Kemalist rejim, demokratik, laik Kemalist rejime inananlar ki bunların hepsi Halk Parti'dedir. Başka partilerde olanlar da aynı şekildedir. Bunlar ehli dünyadır.